Sana geri döneceğimi söylemiştim. Ya burayı terk edersiniz ya da altmış bin kişilik ordumu gönderirim. Cevabın nedir? Eğer beni öldürürsen bu savaşı başlatmışsın demektir.
Allah ve kitabı üstüne yemin olsun ki değil siz, yedi düvel üzerime gelse zinhar bu kuşatma kalkmayacak. Evvela Konstantiniye, ardından o çok güvendiğiniz Vatikan. Türk yurdu olacak.
Hançer serhade doğru ey şanlı asker. Deryada olsa her şey muzaffer. Dillerde tekbir, Allahu Ekber. Olsa her şey muzaffer. Dillerde tekbir, Allahu Ekber. Allahu Ekber, Allahu Ekber. Ordumuz olsun daim muzaffer. Allahu Ekber, Allahu Ekber. Ordumuz olsun daim muzaffer.